Hepinize yeni arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Santa Says oynuyoruz. Daha fazla bunun gibi video için aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma unutmayınız. Evet, söyleyemedim ama neyse. Santa Says'i aslında birkaç defa bu kanalda oynamıştık ama ancak bayağıdır oynamıyordum. Herhalde sadece böyle kışın falan gelen bir oyun. Böyle Santa bildiğiniz üzere Noel Baba oluyor. Bir bakalım, bayağıdır oynamamıştım. Belki bazı yeni etkinlikler falan gelmiştir. Oyunun amacı işte hatırladığım kadarıyla Noel Baba bize bir emirler falan veriyor. Böyle yapacağımız etkinlikler falan. Onları en kısa sürede yapan falan kazanıyor gibi bir şey. Ve oyun başlıyor bakalım. Şimdi ne var? Extinguish. Kendini söndür. Aynen. Okey. Neymiş Santa Head. Giydik. Güzel. Ben bir oyun sesini kısacağım. Sevmiyorum bunu. Okey, yaptık, bitirdim. Şimdi nedir? Nedir? Nedir portalına gir. Yaptım. Bitirdim. Okey, güzel. Böyle heyecan oluyor. Her an böyle tetikte olmak falan gerekiyor. Çünkü ne? Kayıp mı ettim? Ne olmuş? Slime'ları vur. Okey. Slime'lar. Şöyle bir 3-4 tane falan vuralım. Ne kadar vurmam gerekiyor bilmiyorum ancak. Hadi. En çok vuran falan kazanacak büyük ihtimalle. Neyse. Onu da geçmişim. Yukarı ve aşağı bakacağız. Tamam. Hadi yapalım şu F5'te. Güzel. Cobblestone, cobblestone. Herkes cobblestone'lu mu? Güzel. Jump off the platform. Tamam. Platformdan atlıyoruz aşağı. Oldu galiba değil mi? Yaptım. Aynen. Tamam, benim buraya tekrar ışınlandı. Grow a tree. Lan. Oha, bug'da kaldım. Dur. Oldu mu? Tamam, geri döndüm. Hadi büyü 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 büyü. Güzel. <laughs> Ona bir an bug'a girdik ama neyse. Give grandma. Grandma nerede? Hey grandma. Al. Flower. Ne? Geçemedim mi? Herhalde Q'da değil de şey yapmam gerekiyordu. Tamam, ağacın tepesine koymayı deneyeceğiz. İnsanlar çekilirse ve koyduk. Tamam. Soğan da böyle. Iron Golem. Ben bu kısımda mükemmelim. Onu söyleyeyim. Aa, mükemmel değilmişim. Ama kolayca kırabiliyoruz. Hadi hadi hadi, az zamanım aldı. Yapamadım. Fire Aspect and Wood. Tamam, Fire Aspect. Oldu. Bunu geçtim değil mi? Aynen, ikinci olmuşuz. Güzel. End Portal. Tamam. Atladım ve geçtim. Bunu evet geçtim yazar herhalde. Bed. Hadi. Oldu mu? Oldu galiba. Oh no. Oh no. Okey, son anda yaptım. Bir an yanlışlıkla çıktım böyle. Ve biz kaçıncı olmuşuz bilmiyorum. Ancak ilk üçe girememişiz. Ama biz 9. olmuşuz, lanet olsun. O zaman tekrar bir oynayalım. Bir ilk üçe falan girmeyi bu sefer daha çok deneyeceğim. Bakalım nasıl yapacağım. Tamamdır. İkinci turnuvamıza başladık. Bakalım ne yapacağız. Aynen, tamam. Yine bu. Çıkamadım. Çıkamadım. Koydum. Tamam. Her anda tetikte olmak falan da eğlenceli oluyor bence. O yüzden buna geldim. Shear the sheep. Tamam. Sheep'ten başka bir şey var mı ki burada? Neden oyuncular görünmüyor bu arada? Sadece ben mi varım ki?
Yo, yok olmuşlar. Neyse. Cake'le vuracağız oyuncuları. Hadi <laughs> vuralım böyle. Pasta ile <laughs> oyunculara vuruyoruz. Tamam. Şu anda birinci miyim bilmiyorum. Oh no. Oh no. Zombilerden öldürülmemeye çalışacağız o zaman. Kaçalım. Hala hayattayım ama peşimden 5000 tane zombi geliyor. Lan ne vuruyor ben ya? Bana ya. Okey. Bütün uzun grass'lar mı? Bilmiyorum. Tall grass bende görünmüyor ama. Neyse, gördüğüm bütün şeylere vuracağım işte. Leather chestplate ona armor stand. Boom. Oldu mu? Başka bir şey yazmıyordu galiba, değil mi? Okey. Ride up. Oh. Okey. Platformdan aşağı düşeceğiz. Güzel. <laughs> Değişik bir oyunmuş. Finish the game successfully. Spin around full circle. Nasıl olacak? Böyle falan mı? Oldu galiba, değil mi? Okey, yaptım. Bunun etrafında mı yoksa şey mi yapacağız? Çok anlamamıştım da. Tame a horse by feeding it. Ne oluyordu? Ne oluyordu? Elma. Yok. Bu. Okey. Air on the spot. Ne ya? Anlamadım. <laughs> Eat mushroom stew. Tamam. Hadi içelim şu mantar ineğinin sütünü. Mantarlı süt nasıl tadar acaba ya? Okey, yaptık. Jump down the climb mi? Ha, bunun tepesinden atlayacağız galiba. Ha, bunun için atlayacağız ya da. Okey, oldu. Fire resistance, fire resistance. Herhalde yaptım. Knockback, iron sword. Tamam. Iron knockback. Şu olmalı. Okey, bu sefer dördüncü olmuşuz ama olsun, şöyle lobiye çıkalım ve yavaştan videonun sonuna geleyim. Neyse arkadaşlar, umarım buraya kadar videomu beğenmişsiniz. Daha fazla bunun gibi için aşağıdan video benim kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman görüşürüz.